Sizlerle birlikte arkadaşlarım hesaplarını inceliyorum. Birinci bölüm arkadaşlar. Değer biçeceğiz tüm hesaplara. Ha bu arada arkadaşlar, video atamadığım için yine özür dilerim önceki videodaki gibi. Çok yoğun bir haftanın üzerinden geçtik. Tatilde bir sürü video gelecek. Zaten gördüğünüz gibi shorts çok fazla atıyorum bu ara. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü arkadaşım var. Bunların hesaplarını inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar, Brawl Pass aldım. Plus aldım. Sizin için Draco alacağım şimdi. Draco'yu açıyorum. Bunların videosunu çekeceğim size. Draco'yu açtığım videoyu çekeceğim. Şu an Draco'yu açmaya çalışıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir sürü arkadaşım var. Şimdi Mor Pro arkadaşımızdan başlayalım. Bu zaten arkadaşım. Bir videoda söylemiştim. Galiba size atmayı unuttum ama bu benim arkadaşım. Hemen hesabını inceleyelim. Shelly'si 20 rütbe. Vay, çok ilginç. Ben de enderlik açık da bir hemen kupayı alalım bunu. En çok kupa yapalım bir. 27 rütbe karakteri var. Çok iyi. Cordelius falan. Bakalım ilk önce en düşük kupalı karakteri kaç kupa? 13 rütbe. Çok iyi. Bundan sonra bir dakika, hemen ayarlıyorum. Uf ya, yanlış tuşa bastım. Ada göre yeni. Enderliğe bir geçelim. 79 karakteri var. Mükemmel. Bakalım, tüm efsanevileri var. Galiba bir destans falan yoktur herhalde. Bir dakika. Aa, Draco'su yok ha. Draco'yu almamış. Tüm efsaneviler yokmuş. Bu diğer hep tüm karakterler var. Sonra arkadaşlar bayağı bir rütbeli karakteri var. Hemen buna bir değer biçelim. Düşünelim. Şimdi 38.000 kupa hesabı. O da çok iyi. Başlamak isteyen biri için Brawl Stars. Düşünsene, hani şimdi normal bir değer çıkarsak karakterlere, tüm karakterler olduğu için zaten bir 2000 lira oradan geliyor. Kupasından dolayı bir 1500 lira olsa. Aşamalısı yok. Aşamalısı bu sezon yok. 1500 lira. Burada şeyi var. Neymiş bu? Şöhreti var. Buradan da bir 500 lira yazsak 4000 lira. Hakikaten yani 4000 lira olabilir bu hesap. 4200 lira desek mantıklı olur. Kupasından dolayı ve tüm karakterlerinden olduğundan dolayı. Bir de şöhreti olduğu için 4200 lira diyorum ben.
Şaka mıyım sence yazmış. 4200 lira diyorum. Warpro arkadaşımızın hesabı 4200. Sonra Rüzgar 22 adlı bir arkadaşımız var. Bunun hesabını inceleyelim. İlk önce 66 karakteri var. Diğer hesap kadar hani değer etmez. İlk önce bunu bir söyleyeyim. Ama Draco'su var. Bu iyi bir şey. Buna en az 500 lira yazarım. <laughs> Draco'su var 500 lira. Çünkü şu an yani Draco'nun fiyatları da ucuz değil. Draco'su var 500 lira. Devam. Bu arada o hesabın Draco'su olsa <laughs> ve rütbesi fazla olsa yüksek ihtimal olmasa o hesap değer bombası olur. Draco'su var. Sonra devam edelim bakalım. 27.000 kupa. Bu 38.000 mi 27.000 mi şimdi? Onu düşününce ben onu 2000 TL demiştim. Buna 1000 TL derim. O kadar da iyi değil işte. 1000 TL derim. Hatta 1200 diyelim. 1200 TL kupadan geldi. Sonra rütbelerini bir inceleyelim bakalım. En çok rütbeli karakteri ne? Bir dakika. Hop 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 bakalım. 26 rütbesi var. 25 rütbesi var. Ha, o zaman buna çok da bir para yazamayız. 300 lira anca eder. Şu ikisi yani. Şu ikisi 300 lira anca yeter. O yüzden 2000, 1500. Sonra çok da bir albenisi yok bu hesabın. Bakalım kulüpte değilmiş. Bakalım aşamalısı da çok iyi değil. 1500 lira diyorum ben bu hesaba. Arkadaşlar 1500 lira. Bence değer ya. Yok 1500 değil. 500 de şey. 2000 lira arkadaşlar. Bu hesap 2000 lira. Devam edelim. 2000 lira dedik. Saça Kirby var. Bunu göstermeyeyim. <laughs> Tamam arkadaşlar, 27.000 kupa. Güzel. 72 karakter. Bak diğer hesaba göre daha iyi. Hemen enderliğe çekelim bunu. Tamamdır arkadaşlar, bakalım neleri var. 7 efsanevisi var. Şimdi Cordelius Kit var. Güzel ikili. Karakter sayısına bakarsak buna 1000 lira diyebilirim. Karakteri çok iyi. 70 karakteri var. Cordelius Kit var. Çok iyi karakterleri var. Destansılara hiç bakmıyorum bile. Hiçbir değeri yok. Şu an efsanevilerin bir değeri var. Cordelius Kit var yani. Ama kupa konusunda çok güzel değil. Yani baktığım kadarıyla. Bir hemen en çok kupasına bakalım. Uf, ben yanlış basıyorum duruyorum hep. En çok kupalı karakteri 26. 26, 26, 3 26 var. Uf, iyiymiş yine de, kötü değil. 24, 22, 20, 24, 20, 21, 21, 21. Tamam, bundan sonrası çok da şey değil zaten. Şu 3 kısmı çok iyi. Geçen kupaya göre yani 1000 O zaman kupaya göre de bir 750 lira desek. Bir de kupa sayısına göre de bir 750 lira. 2500 lira diyorum ben bu hesaba. 2500 lira bu hesap. Sonra devam edelim arkadaşlar. 6 dakika olmuş. Bir iki hesap daha inceleyelim. Ha bu arada kendi hesabımı göstereyim size. O sırada. Hemen. Arkadaşlar kendi benim hesabıma geçelim. Hiç öyle bir şeyler yapmayacağım. Cidden söyleyeceğim. Daha kazanan ustalık, sonraki ustalık, enderlik. Arkadaşlar bu arada hesabımı merak edenler olmuş. Mega Crow. ID'm de burada. Siz de istek atarsanız hem siz de maç atabiliriz hem de sizin hesabınızı inceleyebilirim. O yüzden istek atmayı unutmayın. ID'm zaten yazıyor şu an ekranda. İsmim de Mega Crow. Arkadaşlar hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar zaten de geçiyorum bunları. Şimdi birinci olarak söylüyorum. Benim efsanevim Mas. O yüzden buradan hiç kendime hiçbir şey demiyorum ya. 63 karakterim var. Hani bu şöyle diyeyim işte 5 lira bile etmez diyeceğim ya. O kadar kötü bir hesap. Yani hiç güzel bir hesap değil bence. O yüzden buradan kendime 200 yok abartma 500 lira verebilirim. Bu karakterler o kadar da kötü değil. Sonra arkadaşlar hemen kupayı açayım. En çok kupam Edgar. Ki bu da fazla değil yani. O yüzden buna da çok puan veremiyorum. 20 rütbem, 15 rütbem çok fazla. En düşük de Gray işte. Ama yani bundan da kendime puan veremiyorum. Hani bundan da maksimum etse 200 yok 350 diyelim. 850 oldu. Karakter sayısı bakımından 5 yok 750 olsun. 350 daha. 800 1100 oldu. Kupaya da hiçbir şey yapamam. 1200 yani. O da aşamalı seviyemden dolayı. Bir de bir sürü kostümüm var. 1300 diyelim. 1100 lira hatta ya. 1100 lira, 1100 lira. Hesabım 1100 lira. <laughs> Çok düşük benim hesabım. Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda bunları da inceleriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve takipte kalın. Bu ID'ye de istek atmayı unutmayın.